Tekrar merhaba çocuklar. Bugün e, fark ettiyseniz yalnızım, kameramanım yok. O yüzden hem kendim çekiyorum, hem bazı şeyleri yakalamaya çalışıyorum, hem de yürüyorum. Biraz zor oluyor tabii ki. Ama yine de kendim çalıp kendim oynuyorum. Keşke sizden birisi olsaydı yanımda. Ee, çok daha güzel bir çekim yapacağınızı tahmin edebiliyorum. Çünkü siz bu işlere daha yatkınsınız. Çünkü siz bizim yaptıklarımızın daha iyisini e, yapacaksınız. Ben buna inanıyorum. O yüzden büyükler demişler ki boynuz kulağı geçer. Şimdi yanlış anlamayın. Yani bu atasözü yani e, dolayısıyla ne demiş, onun düzeltmesini de yapmış atalarımız. Temsilde hata olmaz, yani teşbihte hata olmaz demişler. Evet, buraya bir nokta koyalım. Ee, burada bir mini bir Türkçe dersi yapmış olduk. Şimdi yukarıya doğru bakarsanız çocuklar çok güzel ve büyük ağaçlar görüyorsunuz. Bu insanın içini okşuyor, ne güzel değil mi? Ama bu ağaçlar belki de yüz yıllık, yani bir asır. yüz yıla bir asır diyorduk biliyorsunuz. Fakat bunlar kesile kesile belli yerlerde böyle kalmış. Hemen şimdi sağ tarafımda da göreceksiniz daha yeni kesilmiş. Hatta geçen ben bunun sesini de duydum ama tabii buraları tanımadığımız için adam bahçesinde mi kesiyor, ormandan mı kesiyor? Burası devlete ait hazine arazisi. Köylüler burada hayvanlarını otlatıyorlar, yani mera. Ama görüyorsunuz nasıl zarar verdiklerini de görüyorsunuz. Peki bunun sonu, sonucu kim zarar görüyor? Bunu zaman zaman sınıfta hep anlatıyorduk. Yine biz zarar görüyoruz değil mi? Çünkü ağaçlar çevreyi güzelleştiriyor. Hani şarkımız vardı biliyorsunuz. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Hatırlıyorsunuz değil mi çocuklar? Şimdi havamızı temizliyor. Ee, kuşlara yuva, toprağa örtü. Bu kadar bizim için faydası olan. Sonra odunu, yaşlı ağaçları kesiyoruz, odun yapıyoruz. Sonra onlardan kereste, yani mobilya yapıyoruz, tahta yapıyoruz. Bütün bunları hepsini yapıyoruz, hepsini biliyoruz. <clears throat> Hatta Nasrettin Hoca biliyorsunuz bastığı dalı kesiyordu. Hatırlarsınız. Nasrettin Hoca demişti ki, bilmiyor mu bastığı dalı kestiği zaman düşeceğini? Aslında Nasrettin Hoca bize bir mesaj veriyor. İşte biz bastığımız dalı kesiyoruz. Size şimdi daha bir korkunç bir görüntü göstermek istiyorum. Yani şimdi Aslında korkunç, gerçekten korkunç kelimesi buraya ne kadar uyacak siz değerlendirin şimdi. Bakın burası uzak bir yerde değil, hemen köyün yakınında bir yer. Şimdi şu görüyorsunuz, ağaçların dipleri ateşe verilmiş. Görüyor musunuz çocuklar? Yakılmış. Bakın koca koca ağaçlar. Burada da eskiden böyle ağaçlar vardı. Yakılmış. Artık bu ağaçlar kuruyacaktır. Çünkü yanmış görüyorsunuz. Bakın büyük ağaçların dibine doğru görebiliyorsunuz değil mi çocuklar? Şöyle ilerleyelim. İlerleyelim şöyle. Hem kesilmiş, kesilen ağaçları görüyorsunuz. Hem de yanmış, yakılmış görüyorsunuz. Şimdi bu insanlar hemen evleri de yakınında görüyorsunuz. Yani burası böyle uzak bir yerde değil. Hemen bize o kadar önemli, ekmek su kadar önemli olan bir yakınımızda bunlar. Fakat bunlar daha ben kokusunu alabiliyorum şu anda. İs ve duman kokusunu. Yeni yapılmış sanki. <clears throat> Dolayısıyla benim bunu muhtara bir haber vermem lazım. Muhtara bildirmemiz lazım. Biliyorsunuz köyün sorumlusu kimdir? Muhtar. Köy, köyü kim yönetiyordu? Muhtar. Muhtara bunu bildirmemiz lazım. Hem şu ağaçlar kesilmiş görüyorsunuz hem de yakılmış. En azından takip edilsin. Bunu yapanlar ortaya çıkarılsın ya da gözdağı verilsin, ne bileyim bir şeyler yapılsın yani. Görüyorsunuz bu ağaçlar asırlık ağaç. Böyle bir anda yetişen ağaçlar değil bunlar, görüyorsunuz çocuklar. Şimdi ben tepeye doğru tırmanıyorum. Belki fark ediyorsunuz. Ee, yoruluyorum da tabii ki. O yüzden videomuz bugün böyle kesik kesik olacak. Kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, tırmanmaya devam.